Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz tüm dünyayı ve ülkemizi saran koronavirüs bulaşıcı salgın hastalığa karşı sıkı önlemlerimizi almalıyız. Kızlar buraya bakın ve herkes kağıdını göstersin ve bunun için ne yapıyoruz? Evde kalıyoruz. Evet kızlar, bir de sizden alalım.
Evde.
Azra. Evet.
Evde.
Kal.
Türkiye.
Türkiye. Hep beraber evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye. Ev.
Hep beraber bir, iki, üç. Evde kal Türkiye.
Ev. Kal.
Yazel sen.
Ev. Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye. Neymiş, hep beraber söylüyoruz.
Evde kal Türkiye.
Bir daha.
Evde kal Türkiye.
Ne diyoruz?
Evde Türk.
Evde Ver. Ne diyoruz hep beraber? Buradan çocuklara seslenin.
Kal.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Kal Türkiye.
Evet.
Evet, bu süreç bitene kadar herkes evinde kalsın. Değil mi çocuklar? Bir daha söylüyoruz.
Evde kal Türkiye.
Türkiye.
Evet.
Evde kal Türkiye.